Gülmeyi Unutan Aslan. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde. Develer tellal iken, pireler berber iken, ben dedemin beşiğini tıngır mıngır sallar iken, seyreden, seyran eden çokmuş ama masal anlatan yokmuş. Akıllısı varmış, uslusu varmış ama bizden daha mutlusu yokmuş. Neyse canım, hoppala hoptan, gayri bahsetmeyelim yoktan. Geçelim bu hikayelerin hepsini toptan. Bir varmış, bir yokmuş. Bir zamanlar büyük bir ormanın içerisinde çok güçlü, kuvvetli bir aslan yaşarmış. Bu aslanın en büyük özelliği hiç gülmemesiymiş. Bundan dolayı da hiçbir hayvan onun yanına yaklaşamazmış. Onunla karşılaşmamak için bütün hayvanlar ondan kaçar, yanlışlıkla karşılaşınca da köşe bucak saklanırlarmış. Bakmışlar ki böyle olmayacak, ne hayvanlar rahat ediyor ne de bizim aslan gülüyor. Hayvanlar toplanarak bu işe bir çare aramaya başlamışlar. Günlerce, hatta aylarca kafa yormuşlar. Ama kimse cesaret edip de aslanı güldürme işini üstlenmek istemiyormuş. Günlerden bir gün ormandaki hayvanları şaşırtan bir olay olmuş. Ormanın en sevilen hayvanı olan sincap, arkadaşları ona kıtır dermiş, kendisinden hiç beklenmeyen bir hareketle "Hey dostlarım" demiş. Kralımız aslan son zamanlarda iyice somurtkanlaştı. Biliyorsunuz onu bu hale biz getirdik. Kıtır bu cümlelerle sözüne devam ederken tilki hemen ileri atlayarak "Kıtır" demiş. Ne söylemek istiyorsan hemen söyle. Bizim de kendimize göre işimiz gücümüz var. Ne diye lafı ağzında geveleyip duruyorsun? Bu beklenmedik tepki karşısında kaplan kaşlarını çatmış ve tilkiye sert sert bakarak "Aslanı bu hale düşüren bizim gibi sözünde durmayanlar değil mi?" diye çıkışmış. Suçunu anlayan tilki hiçbir şey söyleyemeden yaptığı hatayı anlayarak arkadaşlarından özür dilemiş. Bundan sonra kim konuşursa konuşsun kimsenin sözünü kesmemeye de söz vermiş. Kaplan, "Güzel ormanımızın sevgili hayvanları" diye seslenerek konuşmaya başlamış. Sevgili arkadaşlar, sizin de bildiğiniz gibi yapılan güzel işler kişinin değerini arttırır. Biz şimdi biricik arkadaşımız Kıtır'ın sözünü kestik. Bu davranış hiç de hoş değildir. Ormandaki herkesin söz hakkı vardır. Arkadaşımız Kıtır konuşurken sözlerini kesmeden dinleyelim. Olur mu? Onun konuşması biter bitmez ormandaki bütün hayvanlar tamam der gibi başlarını öne doğru eğmişler.
Kıtır tekrar toparlandıktan sonra sevgili arkadaşlar diyerek sözüne tekrar başlamış. Hepimiz biliyoruz ki Sayın Aslan bizden iyi geçinmemizi, hiç kavga etmememizi istedi. Biz de söz verdik. Ama aradan daha bir gün geçmeden çoğumuz birbirimize kavga etmeye başladık. Çok basit nedenlerden kavga ediyorduk. Hatta kavgalarda bazıları yaralandı, bazılarımız da birbirine küstü. Kralımız Aslan bizi uyarmasına rağmen birbirimizle barışmadık. En son olayda arkadaşımız Tilki, kaplanın yemeğini almak için ona yalan söylemiş ve kaplanı kandırmıştı. Yemeğini tilkiye kaptırdığını anlayan kaplan da tilkiyi yaralamıştı. İşte o günden sonra aslan ne bizimle konuşuyor ne de gülüyor. Bundan dolayı aslandan özür dilememiz gerek. Zaten o da yaşlandı. Belki de ömrünün son günlerini yaşıyor. Bir kerecik olsun onun gülmesi bizim için ne kadar büyük bir mutluluk olur, değil mi? Arkadaşlar, izin verirseniz aslanı bir defa da olsa güldürmek istiyorum. Ormandaki hayvanlar Kıtır'ın ne yapacağını sabırsızlıkla bekliyorlarmış. Çünkü Kıtır aslanı nasıl güldüreceğini açıklamamış. Kıtır ise hemen her dakika aslanı takip ediyormuş. Derken bir gün sabah güneşinden yararlanmak isteyen aslan çimlerin üzerine uzanmış, güneşleniyormuş. Kıtır tam zamanı diye düşünmüş. Bütün cesaretini toplayarak aslanın karnına sıçramış ve onu gıdıklamaya başlamış. Aslan daha ne olduğunu anlayamadan kahkahalarla gülmeye başlamış. Bir türlü yerinde duramıyormuş. Öyle çok gülüyormuş ki aslanın sesine ormandaki bütün hayvanlar toplanmış. Aslanın bu halini gören arkadaşları sevinç içinde Kıtır'ı alkışlıyorlarmış. Çünkü Kıtır kimsenin cesaret edemediği bir görevi yerine getirmiş. Kıtır aslanın karnını gıdıklamayı bıraktıktan sonra diğer hayvanlar ondan özür dilemişler. Hep bir ağızdan bir daha kavga etmeyeceğiz ve barış içinde yaşayacağız diye söz vermişler. Sözünde durmayan hayvanları da ormandan kovmaya karar vermişler. Aslan ise aslında kendisinin de suçlu olduğunu söylemiş. Ormandaki hayvanlar hata yaptıklarında onları toplayıp hatalarını nasıl düzelteceklerini onlara anlatabilirdim. Daha doğrusu sadece hata yapanları cezalandırabilirdim, demiş aslan. Ormanda hatası olmayanları da cezalandırdığından dolayı bütün arkadaşlarından özür dilemesi gerektiğini söylemiş. Ormandaki herkese karşı bundan böyle asla somurtkan olmayacağına dair söz vermiş. İşte o gün bugündür bizim ormanda hayvanlar barış içinde yaşamışlar. Bundan sonra da aslanın yüzünden gülücükler hiç eksik olmamış.